Nice maaşlara bir tanem bereketli olsun.
Pek teşekkür ederim Feride Hanım. <laughs> Çok sağ olun.
Demek Feris canavarının deneme süresini geçtin ha. Aferin.
Patronuma canavar dedirtmem. Hop.
Oo, olmuş bu. Gör, örnek al iblis.
Teessüf ederim Çınar Bey. Ya ben de sizin arkanızdan hiç kötü konuşturmuyorum.
Hmm.
Bunların ilk maaşlarını falan görmedik ha. Hepsini kendilerine harcadılar. Biri de getirip de bir tatlı alıp al Bekir abi ağzın tatlansın demedi ha. Ah.
Gül'ün, e, Şükran gelmek üzeredir.
Tamam Kıraç Bey. Kıraç Bey. Annem ilk maaşını iş yerindekilere tatlı al adettendir dedi. Yani taşra da öyle. Buyurun.
Sağ ol.
Hı.